Sürpriz!
Ne oluyor burada?
Senin hamilelik haberini kutluyoruz canım.
Şada, sürprizimizi nasıl buldun? Muhteşem değil mi? Biliyor musun? Bu sürpriz Thapki'nin fikriydi. Thapki'nin. Sadece ve sadece senin için.
Şada, görüyor musun? Thapki seni ne kadar önemsiyor. Senin için bunca şeyi yaptı.
Evet haklısın yenge. Thapki. Çok teşekkür ederim. Beni ne kadar düşünüyorsun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Çok sevdim.
Şada, sen bu aileye böyle bir mutluluk yaşatacaksın. Senin de mutlu olman gerekiyor, öyle değil mi?
Vay canına. Bana muhteşem bir mutluluk yaşattın Thapki. Hayatım bu oyun yüzünden çok sıkıcı hale gelmişti. Şimdi bol bol dans edeceğim. Hadi hadi neyi bekliyoruz ki? Beraber eğlenelim biraz, dans edelim.
Hah, ne yapıyorsun sen böyle?
Şada, sen dans edemezsin ki. Sen hamilesin.
Ama bu parti benim için yapılıyor. Ben dans etmezsem, eğlenmezsem o zaman ne manası var ki?
Sen de eğleneceksin ama burada bizimle değil. Orada. Onlarla beraber. Hadi.
Yürü.
Gel Şada. Hadi onlarla otur. Onların dedi dinlediği şarkıları dinle. Biliyor musun? Bu şarkıların doğacak bebeklere iyi geldiği söyleniyor. Gelsene.
Tamam, orasını anladım ama ben bu ihtiyar kadınlarla nasıl eğleneceğim Thapki?
Şşt. Şada, böyle söyleme. Sonuçta bir gün hepimiz bu yaşlara geleceğiz. Hepimiz yaşlanacağız. Onlar gibi senin de saçların be- beyazlayacak. Aa, Daha şimdiden saçında birkaç beyaz tel görebiliyorum. Hadi gel, otur şöyle.
Ama Thapki ben...
Şada, hadi.
मेहमान के आने की खबर है, दिल में लहर है, चांद को पलने में बुलाने की खबर है,
Vasu gelin. Thapki Şada'yla ne kadar güzel ilgileniyor.
के आने की खबर है, दिल में लहर है, के आने की खबर है,
Thapki.
Thapki, sen burada durmuş ne yapıyorsun?
दिल में लहर है।
Hadi gel, bizimkilerle beraber dans edip eğlenelim. Hadi hadi.
Gel Thapki. Sen de muhteşem grubumuza katıl. Birlikte çok güzel dans ederiz. E Şada, e sen de burada otur ve bizim dansımızı izle ha? Yenge, sen de onunla ilgilen olur mu?
Hmm, ona iyi bakın. Gel gel gel. Hadi.
Ah.
तुम्हारे बिना हम कुछ नहीं।
Hey Bihaan, ne duruyorsun? Thapki ile dans etsene.
Hayır babaanne.
Hadi oğlum benim, dans edin.
Evet evet Bihaan, bugün dans etmek zorundasın. Hadi. Hadi dansınıza başlayın. Hadi senize.
Hadi bakalım, muhteşem dans edin.
Thapki hiçbir çabanın başarılı olmasına müsaade etmeyeceğim. Bu sefer seni düşmekten kurtardım. Ama bir dahaki sefere kurtarmam.
Vay canına Thapki, bu gerçekten harika bir partiydi. Ne güzel dans ettiniz öyle.
Ah, evet, bu gerçekten muhteşem bir partiydi Thapki. Çok eğlendik. Hem siz de aynı bizim gibi muhteşem dans ettiniz.
Bihaan, Bihaan ben, ben tamir etmesi için tesisatçı çağırdım. A- adama telefon ettim. Sen neden zahmet ediyorsun?
Ben zahmet ediyorum diye sen neden endişeleniyorsun? Hem zaten burası benim evim. Burada ne istersem, nasıl istersem, ne zaman istersem yaparım.
Sen dur, ben veririm. Al. Ah, ah, Bihaan bakayım. Bu... Baba dur. Baba, baba, baba bana yardım edebilir misin?
Ne oldu?
Baba, Bihaan içeride mutfaktaydı. Elini mutfak lavabosunu tamir ederken kesti. Sen lütfen gidip benim yerime yarasını sarar mısın?
Sen neden sarmıyorsun? Senden istemedi mi? Hmm. Sana hala kızgın tabii. Hadi ver bana. Ne yapıyorsun sen? Elin kanıyor bak. Buraya gel.
Baba şey...
Çok fena olmuş.
Küçük bir yara işte.
Küçük bir yara mı? Küçük yaralar eğer zamanında tedavi edilmezse sonrasında büyük yaralara dönüşür. Vücuttaki yaralar olsun, gönüldeki yaralar olsun.
Thapki içeride endişeli. Git ona bir şey olmadığını söyle.
Ah Bihaan, ne yapıyorsun sen böyle? Dur, dur lütfen. Bihaan, ne, ne yapıyorsun sen? Elin ne kadar kanıyor görmüyor musun? Yaran hala iyileşmemiş Bihaan.
Bu yara elbet bir gün iyileşir Thapki. Ama senin bende açtığın yara, o asla iyileşmeyecek. Ben iyileşmesine asla izin vermeyeceğim. Babaannemin verdiği adres burası.
Ama Bihaan burada buz deposu yazıyor. Babaannem taze mango demişti. Buz deposu dememişti ki.
Eğer yalnız olsaydım arar bulurdum. Ama bu güneşte seninleyim.
Etrafta dolanmana hiç gerek yok Bihaan. Babaanneme telefon edelim, iki dakikaya öğreniriz.
Böyle küçük bir mesele için neden babaannemi rahatsız edelim ki? O şu anda dinleniyordur. Bana sorarsan Bay Singh burada çalışıyordur. Bu yüzden bizi buraya çağırmıştır.
Peki ya adres yanlışsa?
Doğru mu yanlış mı onu içeri girince öğreniriz. Singh amca içeride olmalı. Singh amca! Singh amca! Hey kardeşim, kimse yok mu? Ses versenize.
Bihaan, eğer burada biri olsaydı zaten cevap verirdi. Burası çok soğukmuş. Her tarafta bu, bu buz var. Gerçekten çok soğuk. Eğer burada biraz daha kalırsak ikimiz de donacağız.
Singh amca!
Singh amca bu kadar soğukta çalışıyor olamaz değil mi?
Bir, bir, Bihaan sana ne, ne zamandır söylüyorum, babaanneme telefon edelim.
Singh amca!
Beni neden dinlemiyorsun Bihaan?
Çünkü bu hayatta bir kere seni dinlemek gibi bir hata yaptım. Sonuçlarını da gördüm. Sana kaç kere söyleyeceğim. Ben o eski Bihaan Pandey değilim. Bundan sonra ne söylediğini herhangi bir şeyi dinleyeceğim, ne de söylediklerini kabul edeceğim.
Peki ya ben e- e- eğer doğru söylüyorsam?
Söylediğin her şey doğru olsa bile benim gözümde haksızsın. Singh amca!
Seninle tartışmaya girmenin <laughs> hiçbir anlamı yok.
Singh amca!
Bu, bu, burada telefon da çekmiyor.
Hem tatil günü çalışmak zorunda bırakıyorlar hem de kapıyı açıp gidiyorlar.
K- k- kimse yok mu? K- kapalı. K- kapanmış. Bihaan!
Ne güzel. Kapıyı açmak için güçlü olman gerek. Çekil. Hayır. Açılmıyor. Kapıyı kilitlemişler.
B- b- ben de ne, ne zamandır sana bu, bunu söylüyorum.
Hey! Dışarıda kimse var mı? İçeride kilitli kaldık.
Bihaan, bu,
Ne, ne diyeceksin? Ben bağırırken bağırma diyordun. Şimdi de bağırmama izin vermiyorsun. Eğer dışarıdan dışarıdan yardım eden olmazsa burada dondurma gibi donacağız, biliyorsun değil mi?
bu, bu, bu buz depolarının duvarları çeliktendir. E, eğer dışarı hava bile çıkamıyorsa bizim ses, sesimiz nasıl dışarı gitsin? Bu, bu burada te, telefon da çekmiyor. Yani te, telefonu telefonu da kullanamayız.
Başka bir yolu olmalı. Ben ben başka başka bir kapı bulacağım.
Başka kapı yok.
Ben demiştim, ben demiştim sana. Babaannemi aramamızı söylemiştim. Yanlış, yanlış adrese geldik. Sen, sen, senin, senin yüzünden.
Sen ara dediğin için ben aramadım. Eğer sen söylemeseydin arardım.
Benim, benim hatam değil mi? Bu, bu da benim hatam.
Evet. Sen, sen sana olan güvenimi boşa çıkardın. Artık sen ne diyorsan ters, tersi yapılmalı di, diye düşünüyorum. Senin, senin yüzünden yanlış yere geldik, donacağız.
Biliyor musun? Senin su sorunun da bu. Sen asla, asla başkalarını düşünmüyorsun. A, asla önemsemiyorsun. Asla.
D- düşünmüştüm. Bir keresinde düşünmüştüm. O zaman herkesi karşıma almıştım. P- peki karşılığında ne aldım?
Bihaan lütfen bir şeyler yap.